Merhaba değerli takipçiler, şu anda İztuzu'ndayız. İztuzu nerede? Muğla'nın Ortaca ilçesinde biliyorsunuz. Şimdi yanımızda bizim çok sevgili dostumuz Kazakistan'dan geldi. Kaz- Mehmet Arslan Bey ile beraberiz ve Turizm Birliği Başkanımız Yücel Bey ile beraberiz.
Mehmet Arslan.
Mehmet Bey, biz bölgemizi tanıtıyoruz, gezdiriyoruz. Ee, videonun ilerleyen zamanlarında Muratca bizimle beraber olacak. İyi seyirler.
Ne zaman şehir dışından bir arkadaşımız gelse, bir misafirimiz gelse bize hep diyorlar ki yaşıyorsunuz bu hayatı. Böyle yerlerde yaşamak için ne ödediniz, ne bedel ödediniz falan diyorlar. Bir misafirimiz var şu anda Kazakistan'dan. Ee, Farabi Üniversitesi rektör yardımcılığı yapmış.
Evet, uzun yıllar yaptım.
Evet. Şu anda da e, Türkiye-Kazakistan arasında turizm e, elçiliği yapıyor ve şu an bizim misafirimiz Dalyan'da. Bu videoda ben varım ama Süleyman Bey'in kanalı şu anda. Ege'de Yaşam kanalındayız. Yücel Bey de burada. Biraz sonra göreceksiniz videonun içinde. Yol kenarlarında bizi durduruyor, bir şey görüyor, bir çiçek görüyor falan. Çok seviyor öyle şeyleri.
Murat Bey, bak dediğim hadise bak, biraz önce sana söylemiş olduğum şey, bak sazlara ne güzel sarılarak yukarılara çıkıyor.
Aa, böyle mi olacak?
Evet.
Ha. Petunya'nın formundan çok farklı. O, o saz.
Çok farklı ama bu bir de böyle devam ederek gidiyor. Bak ileriye doğru gidiyor. Ve çünkü e, burası tam bir merkez.
Bak kanal, kanal kenarı.
Harikulade. Şimdi sevgili Mehmet Arslan arkadaşımız, dostumuzla biz yıllar önce tanıştık ve Kazakistan Almatı'da bizi mükemmel bir misafirperverliğiyle Kazakistan'ı e, onun sayesinde gezdik, dolaştık ve orada Farabi Üniversitesi'nin rektörüyle birlikte e, bizi gerçekten onurlandırdılar. Orada e, bu Hıdrellez dediğimiz onların en önemli bayramında bulunduk ve Kazakistan gerçekten e, çok güzel bir ülke, gerçek bir dost insanlar ve turizm konusunda da mükemmel işbirliğimiz var. İnşallah bu daha ileriki zamanlamalarda e, gelişecek ve devam edecek. Bunun baş mimarı da turizm elçisi, Fahri Turizm Elçisi olan Mehmet Arslan ve kardeşimiz.
Sevgili Yücel Okutur Bey'le on yıl aşkın Yakın bir dostluğumuz var. Kendisi sağ olsun defalarca Dalyan'da beni misafir etti. Kazakistan'dan çok sayıda hem rektörlerimizi, rektör yardımcılarımızı, farklı akademisyenleri, turizmcileri Dalyan'da en üst seviyede misafir edip bizi Dalyan'a hem tanıttı hem sevdirdi. Ben yılda en az bir defa artık Dalyan'a gelmeden yapamıyorum. E, mutlaka hem Yücel Bey'i hem Dalyan'ı gördüğüm zaman rahatlıyorum. Bana terapi gibi geliyor ve şu anda Dalyan'a geldim. İnanılmaz rahatladım. Yücel Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz kendisini çok seviyoruz. Kazakistan'la Türkiye arasında bir turizm köprüsü kurdu kendileri. İnşallah bundan sonra da bunun üzerine koyarak devam edeceğiz. Bu manada ben hem Murat Bey'i hem Yücel Bey'i, Süleyman Bey'i e, Almatya'ya, Kazakistan'a davet ediyorum. Kazakistan'ı daha yakından tanımak. Çünkü sevmenin temel hükmü tanımaktır. Tanıdığınız zaman çok seveceksiniz Kazakları ve Kazak kültürünü. Cidden çok üst seviyede bir kültüre sahipler ve çok fazla ortak yönümüzün olduğunu orada göreceksiniz. Almatı müthiş, güzel, modern bir şehir. En kısa zamanda ben sizleri bekliyorum. Tanrı Dağları'nın eteklerinde müthiş bir şehre geleceksiniz. İnsanların kültür seviyesi de aslında hiç yabancı çekmeyeceksiniz. Sizleri bekliyorum.
İnşallah.
Kazaklar da çok mutlu olacaklar sizleri görmekten.
Evet. E, Türk coğrafyasını ben de çok seviyorum. Sadece o bölgeden Özbekistan'a gitmiştim daha önce ve çok fazla izleyicim var oradan. Ara ara bazıları davet ediyor bir yerlerden, oralardan. E, ben de şu anda hem sizinle tanıştık ve Kazakistan mevzusu oluşunca da ben de çok sevindim, mutlu oldum. İnşallah Ekim yirmi beşte oradayız.
Şu anda Kazakistan'da, özellikle Almatı şehrinde inanılmaz bir turizm patlaması yaşıyoruz. Oteller yüzde seksen beş doksan dolu. Kazakistan'ın da iki bin elli turizm geliştirme stratejisi var. Biz Türkiye olarak bu konulara çok tecrübeliyiz. Türk tarzı, Türkiye tarzı dünya literatüründe bir terim var. Şimdi biz eğer Muğla ile Almatya'yı kardeş şehir yaptığımızda bu Almatya'nın için de çok faydalı olacak. Ee, Muğla'daki o turizm geleneğini bir otel nasıl inşa edilir? Çünkü şu an seksen doksan tane yakın Almatya'da yeni beş yıldız otel projesi var. Bunları mesela Muğla tecrübesiyle bir otel nasıl inşa edilir, nasıl yapılır, nasıl geliştirilir? Çünkü Almatya'ya gelen turistler de e, aynı coğrafyadan gelmiyor. Farklı ülkelerden geliyorlar. Mesela Çin'den çok şu an turist geliyor.
Vay.
Hindistan'dan, Kore'den, Japonya'dan. Tabii bunların konakladıkları otellerin de şeyleri farklı oluyor. Çünkü bunlar e, yapı itibariyle farklı e, kültürlere sahipler. Ona göre otel inşaatları yapıp ona göre o misafirleri e, ağırlamak. Tabii burada Muğla tecrübesi. Çünkü burada da dünyanın farklı ülkelerinden e, turistler geliyorlar.
Evet.
Hocam ben bugün e, Facebook'ta bir paylaşım yaptım ve dedim ki benim e, beş binden fazla takipçim var.
O mu? Ha, pardon. Hı.
Dünyanın farklı ülkelerinden öğrenciler. Dünyada bir yerde eğer cennet varsa dedim, burası Muğla Dalyan. Şu an bugün paylaşmış olduğum benim Facebook'taki altına yorumlar, e, beğeniler, herkes soruyor burası nerede falan.
Aynı düşüncedeyiz.
Ya cidden burası Muğla, Dalyan, dünyada bir yerde cennet var sorusu. Burası ben her gelmemde burada çok ciddi huzur buluyorum. Tabii burada Yücel Bey'in çok büyük katkıları var. Yücel Bey sayesinde ben burayı tanıdım.
Evet, yat. O yadsınmaz, evet.
Yani ben e, dört aydır Türkiye'ye gelemiyordum. Şu an o kadar rahatım ki. Yani tüm o hani bir hastaneye e, gitmek yerine insanlarımız buraya gelse tüm hastalıklarından az. Evet, burası tam bir tedavi merkezi.
Rehabilitasyon değil mi? Tam rehabilitasyon.
Tam tedavi merkezi. Müthiş bir yer.
Ne kadar güzel bir şekilde izah etti e, bölgemizi biliyorsunuz.
Evet, gerçekten.
Yücel Bey, sizin bir katkınız olacak mı söyleme?
Vallahi e, Mehmet Bey'in bu güzel cümlesinin üzerine fazla söylenecek bir şey yok gerçekten. Ben de Mehmet Bey'in sayesinde bu yaz ilk defa İztuzu'na gelebilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Yani o nedenle demek ki biz çok yoğun bir çalışmalar içindeyiz. Ama hepsi Dalyan'ımız için feda olsun.
Benim e, Kazakistan'daki arkadaşlarıma, e, dostlarıma mesajım e, sadece Antalya değil, Muğla'yı, Dalyan'ı keşfetsinler. Biraz da burayı görsünler. Burayı gördükten sonra buraya hayran kalacaklar. Buraya yerleşmek isteyecekler. Şu an Alanya'da bir otuz bin üzerine bir Kazak nüfusu var. Özellikle.
Oo.
Halbuki buraları görmüş olsalar, e, çünkü Kazak kültürüyle de Muğla daha yakın birbirine. E, burayı çok sevecekler.
Evet.
Ben herkese mutlaka Dalyan'ı görmelerini e, söylüyorum. E, Kazakistan Almatı elmanın başkenti. Burası da nar, portakal ve mandalina'nın başkenti. Her şekilde birbirini tamamlıyorlar.
Ne kadar güzel biliyorsunuz bölgeyi. Teşekkür ediyorum. Çok <laughs>
Ben teşekkür ederim.
Evet. Tam olarak onun yeri.
Bak Mehmet Bey şimdi kilo kilo e, oksijeni e, ciğerlerinin tam dip derinliklerine <laughs> kadar alıyor.
Aynen.
Almatı'da harcamak üzere.
Suyun kenarına gidelim mi?
Hadi suyun kenarına gidelim.
Eylül, Ekim ve Nisan, Mayıs tatilcisi bilinçli tatilcidir. Yani seçerek gelir.
Aynen öyle. Burada bir elli altmış metre bak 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 gidiyor, halen daha bir şey kalçasına gelmemiş.
Radar Tepesi şurası.
Evet.
Oradan bahsetmişti Yücel abi. Müthiş bir manzara var. Şuraya bakar mısın? Bu arada şeyi de görüyorsun yani. Şunun arkasında Dalyan'daydık ya biz. Sazlıklar var ya, orayı da görüyorsun. Acayip bir fotoğraf çıkıyor ortaya.
Evet. Evet. Şimdi buradaki gerçekten bu Eylül ve Ekim ayında gelen herkes e, kitaplarını alıyor, kendi şezlonglarını alıyor ve güneş mükemmel ötesi, neden biliyor musun? Ne yakıyor ne fazla bir ısıtıyor.
Firmalarda çalışanlar Ocak, Şubat, Mart gibi falan izinlerini ayarlamak için böyle aynı ofis çalışanları birbirleriyle mücadele ediyorlar ya. Bir tanesi böyle yapıyor.
Evet.
Ben Temmuz'da gideceğim, Temmuz'da gideceğim, Temmuz'da. Öbürü de diyor ki tabii gidebilirsin diyor.
Ne yapsın? Evet.
Tabii tabii gidebilirsin diyor. Çünkü o Ekimci.
Ekimci, Eylülcü.
Eylül sorun değil.
Evet, evet.
Sakin o yani.
Evet.
<laughs> Ciddi kalabalık ama değil mi?
Bizim ünlü şarkıcımızın Eylül'de geldiği bir parçası var biliyorsun. O Berkant değil.
Berkant mıydı?
Alpay, Alpay.
Ha, Alpay'dı ya. Ben ikisini karıştırdım.
Alpay.
Tanrı Dağları'nı aslında andırıyor burası.
Alpay.
Değil mi?
Tanrı Dağları'nın eteklerinden, evet.
Bu dağlar Tanrı Dağları'na benziyor değil mi biraz?
Evet.
Benziyor, evet. Evet bak her yerde de Almaty'yi anımsıyoruz yani gerçekten güzel bir şehir. Biliyorsun değil mi? Ee, gidince zaten göreceksin. Orasının bir gerçek anlamda elma şehri olduğu için ve eski Türkçemizde, gerçek öz Türkçemizde elmanın adının alma olduğunu, Almatı zaten oranın ismi tabii, oradan geliyor.
Oradan geliyor değil mi? Ama Ruslar daha çok böyle Almata, hani ağzı açarak dillendiriyorlar. Ama Almatı aslında.
Yani alma ata, o da ata. Yani almanın atası.
Hı hı. Hı hı.
O.
yetmişten fazla almanın e, çeşidi var Almatı'da. E, şu anda tam elma sezonu.
İyi bir zamanda gidiyoruz.
İyi bir zamanda, evet. Yani e, dağlarda her taraf elma ağaçları. Elmanın dünyaya yayıldığı yer Almatı şehri.
Şimdi İztuzu'nun en büyük özelliği hiçbir yapılaşmanın ve hiçbir atık suyun bu denizimize karışmamış olması. Burada zaten büyük bir otel inşaatı vardı. O temeldeyken durduruldu ve sonra temeller sökülerek bu güzelim, mükemmel deniz ve kıyılarımız tekrar halkın hizmetine kazandırıldı. İngiliz Time dergisinin yaptığı ankete göre de, de aynı zamanda Avrupa'nın en iyi korunan ve temiz açık alanı ilan edildi. Dalyan'ın denize çıkış kapısı oluyor zaten İztuzu.
Bazen bazı insanlar bölgeyi bilmedikleri için mesela ben Marmaris'e gidiyorum, orada İztuzu plajı var falan diyor mesela.
Evet, evet.
Bilmiyor, bölgeyi bilmedikleri için yani karıştırıyorlar bazen.
Merhabalar. Merhaba. Şey olarak.
Aa bak balık tutuyor. Acaba bir şey çıkacak mı ya? Bir soralım bakalım.
Konuşalım mı?
Hanımefendi, evet evet.
Merhabalar.
Merhabalar. Bir şey çıktı mı merak ettik ya.
Ama Türkçe bilmiyor herhalde.
Bakayım ne çıktı?
Evet.
Çupranın küçüğü oluyor bu.
Ha, yakaladın mı?
Hmm, nasıl buldunuz?
Sen yakaladın.
Good.
Yabancı değil ya. Ben de işte gözlüklerle ya Cixtepe ya, Dalyan'da ya.
Aa. Aa. Ha, merhaba efendim. Merhabalar. Süleyman Bey'in Ege'de Yaşam adlı YouTube kanalı.
Ben de
Kazakistan'dan turizm elçimiz geldi.
ee, bir ee, şey yapayım.
Dalyan'a ziyarete. Biz onu ağırlıyoruz burada. Gezdiriyoruz. Sizin kafeye de getirelim mi?
Bugün kapalı
Kapı.
Giderken
yapmayı.
<laughs> Teşekkür ederiz. Size afiyet olsun.
ee, İspanya'nın kullanılabilir kıyı uzunluğu sekiz yüz altmış kilometre. Muğla'nın sadece bin dört yüz seksen beş kilometre. Merhabalar.
Merhaba.
Yücel Okutur.
Ben biliyorum Yücel abi seni.
Öyle mi?
Cem ben.
Aa, Cem Bey merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Merhaba.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ya vallahi ilk an Cem Bey'i şey yapamadım.
Merhaba. Rahatsız etmedik değil mi?
Ya.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor abi?
İyi, iyi gitsin diye uğraşıyorum.
Merhabalar.
Merhaba. Dalyan'a ben bunu bilerek geldim ve İstanbul'da otuz beş yıllık bütün iş hayatım ve tüm yaşamımı bitirdik ve Dalyan'a geldik. Artık kesinlikle Dalyan'ın dışında bir yere gitme şansım yok.
İyi ki gelmişsin.
Çok seviyorum burayı.
İyi ki gelmişsin.
Çok. Buranın taşına toprağına kurban derler ya. Aynen öyle.
Yakışıklı diyor. İşte o.
Evet.
Görüşmek üzere.
İyi tatiller. Görüşürüz ya. Görüşürüz.
Tanışıyor musun?
Merhabalar efendim. Murat ben. Ne kadar güzel gözleriniz var. Maşallah.
Muratca, bu arkadaşım YouTuber. Hadi görüşürüz. İyi günler. Hoşça kalın.
Eşimin de buraya gelmesi için iz bıraktım. Ali'ye canım.
Va aa.
Ee, seni burada bekliyorum dedi. Burası bizim buluşma noktamız. Burası bizim e, eşimle buluşma noktamız.
Vay. Oley ya.
Süper. Kantinlerin karşısı. Tamam.